Merhaba arkadaşlar, sesimin ulaştı herkese selam olsun. Bugün yine çok sevdiğim hamur işi yapıyoruz. Patila yapıyoruz arkadaşlar. Patilamız için bir tatlı kaşığı tuz, 3 bardak su, yaklaşık 7 bardak un kullandım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu ve yumuşak olsa daha güzel oluyor. Unumuzu katıyoruz. Hamurumuzu biraz onun sonradan da katacağız. Çok böyle kuru olmasın. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Evet, biraz daha unumuzu ekliyoruz. Yaklaşık 7 bardak un kullandım. Şöyle yumuşak bir hamur yaptım. Tam 7 bardak da katabilirsiniz. Biraz daha kuru olur. Evet arkadaşlar, iç malzemesi 2 tane büyük soğan, küçük küçük doğradım. Böyle 3 dilim peynir elimle üfelledim, öyle küçülttüm. Yarım deste maydanoz. Peynirlerimizin üzerine 2-3 kaşık daha çökelik, kuru çökelik ekledim. Evet, soğanlarımızı biraz kavurduktan sonra bir çay kaşığı tuz. Çünkü peynirlerimiz tuzlu. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledim arkadaşlar. Soğanlarımız kavruldu. Tüpümüzü kapatıyoruz artık. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sesimi duyan herkes kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olursanız sevinirim. Bana destek olmak için yorum yaparsanız, izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hamurumuzu aldık. Hepsini böyle küçük küçük bezeler yapıyoruz. Kabımızın içine alıyoruz arkadaşlar. Evet, yufkamızı açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu.
Çok yumuşak, güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Hamurunuzu ne kadar güzel, yumuşak yaparsanız o kadar güzel oluyor. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. İçinde tabii ki yağ da bıraktık. Soğanlarımızı kavururken biraz zeytinyağı, biraz tereyağı, bir de sıvı yağ az bir şey arkadaşlar. Şu şekil etraflarını şu şekil kapatıyoruz. İstiyorsanız etrafını kesebilirsiniz de. Ben şöyle parmak uçlarımla kapattım. Evet arkadaşlar, tavamızda yapıyoruz. Eskiden ben sacda yapardım. Şimdi sacım olmadığı için tavada yapıyorum. Böyle bir iki tane değil, bir haftalık ekmek yapardım en azından. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.